Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Video başlamadan önce sizlere ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, size önceki attığım videolarda sizlere hep ters gidiyor. Bu durumdan ötürü sizden çok özür diliyorum. İsterseniz siz çevirip bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar konumuza geçelim. beşinci sınıf matematik çokgenler konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar üçgenin köşegen sayısı sıfırdır. Dörtgenin köşegen sayısı arkadaşlar ikidir. Sizlere çizerek göstereyim. Beşgenin köşegen sayısı arkadaşlar beştir. Yıldız gibi arkadaşlar. Altıgenin de arkadaşlar bir saniye. Böyle bir arkadaşlar beşgen. Altıgenin de arkadaşlar dokuz tanedir. Şöyle sizlere ifade edeyim. Böyle arkadaşlar daha çok var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki şekillerden hangisi çokgen değildir? Birinci şeklimize bakalım. Arkadaşlar bu bir üçgen. Bunun kenarları var. Gördüğünüz gibi. Her tarafında kenarlar var. A'yı eledik o zaman arkadaşlar. B'ye geçtik. Her tarafı arkadaşlar bunun her köşesi bir daire. Gördüğünüz gibi. O yüzden de doğru cevabımız B seçeneği oldu. İkinci sorumuza geçtik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir çokgendir? A şıkkımıza bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her tarafında kenarları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her tarafında çok e, kenarları var. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorumuza geçtik. Aşağıdaki çokgenlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? A şıkkımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir arkadaşlar beşgen. B şıkkımıza bakalım. bir, iki, üç, dört. Bu da arkadaşlar dörtgen. C şıkkımıza baktık. bir, iki, üç, dört. Bu da arkadaşlar bir dörtgen. D'ye baktık. bir, iki, üç, dört. Bu da bir dörtgen arkadaşlar. Buradaki aralarındaki farklılık gen sayıları. O yüzden de doğru cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuza geçtik arkadaşlar. Yukarıdaki kareli kağıt üzerinde çizilmiş çokgenlerin isimleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Birincisi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir beşgen. İkinci şeklimize baktık. bir, iki, üç, dört, beş, altıgen arkadaşlar. Üçüncü şeklimize geçtik. bir, iki, üç, dört. Dörtgen arkadaşlar. Dördüncü şeklimize geçtik arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçgen arkadaşlar bu da. Size söylediklerim hangi şıkkımızda var? C şıkkımızda. Doğru cevabımız Ceyhan şıkkı. Beşinci sorumuza geçtik. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt işaretli yerlerden makas ile kesildiğinde aşağıdaki çokgensel bölgelerden hangisi elde edilemez arkadaşlar? Üçgensel bölge edi- elde edilebilir. Gördüğünüz gibi burada bir üçgen var. Ee, dikdörtgensel diyor. Onu da elde edebiliriz şuradan.
Beşgensel bölge de elde edebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama altıgensel bölge edilmez. O yüzden de doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı sorumuza geçtik arkadaşlar. Yukarıdaki izometrik kağıt üzerinde çizilmiş süsleme örneği yapmak için hangi çokgenler kullanılmıştır? Arkadaşlar burada üçgen ve altıgen kullanılmış. Gördüğünüz gibi üçgen ve altıgen. Bu hangi şıkkımızda var? Denizli şıkkında. Doğru cevabımız Denizli şıkkı. Yedinci sorumuza geçtik. Yukarıdaki tangram ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkımıza bakalım. üç ve dört numaralı parçalarla altıgensel bölge oluşturulabilir. Hayır, beşgensel bölge oluşturulabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Sekizinci sorumuza geçtik. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin kenar, köşe ve iç açı sayısı toplamı on ikidir? A'ya baktık. bir, iki, üç, dört. Burada arkadaşlar üç tane var. Bu A'yı eledik o zaman arkadaşlar. B'ye baktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.